Değil, hoşuma gitmiyor. 45 sene olmuştur. 45 sene olmuştur ben bu işe gireli. Çünkü çocukluktan başladık yetişmeye. Yeşilyuva dedin mi bu civarda olduğu gibi ayakkabıcı köyden misiniz derler. Ayakkabı da benim bir akrabam yok diyen çıkmaz. Kesinlikle bir akrabası ayakkabıcıdır, imalatçıdır. Çocuk yaşta işte git amcan dükkanında elin alışsın falan gibicesine bu işe el ata yani.
Öyle bir mahalle düşünün ki 4000'e yakın nüfusu var ve tek geçim kaynağı ayakkabıcılık. Üstelik mahallede ayakkabıcılık sadece bir meslek değil, ata yadigarı bir gelenek.
Hepimiz bütün geçimimiz bu işten sağlıyoruz. Yani bütün işimiz ayakkabı, başka bir geçim kaynağımız yok. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir kasaba, böyle bir yer yok.
Denizli'nin Acıpayam ilçesine bağlı Yeşilyuva mahallesinde 10 yıl öncesine kadar hemen her evin alt katı işte böyle ayakkabı atölyesiydi. Ayakkabıcılar şu anda sanayi sitesinde çalışıyor ancak mahallenin merkezindeki o eski küçük dükkanlar hala üretime devam ediyor. Yeşilyuva'da dericiliğin kökeni bazı kaynaklara göre antik döneme kadar uzanıyor. Selçuklular döneminde ise bölgede birden fazla tabakhane kuruldu ve bu tabakhanede işlenen derilerde ayakkabı, çarık, çizme yapımında kullanıldı.
Yapılan akademik araştırmalarda antik dönemlerde bulunan bir büst yazıtında ayakkabı imalat ustalarının en yücesi diye Grekçe bir ibare olduğunu tespit etmişler.
Yüzyıllar boyunca usta çırak ilişkisiyle ayakkabı üretilen Yeşilyuva'da sadece erkekler değil, kadınlar da ayakkabıcı.
Bu sayaları yetiştirmemiz lazım.
Eşim bir ayakkabı vermiş babama, ben de kandım geldim buraya. Biz bunları böyle saya yapıyoruz. Erkeklerimiz kasıyorlar, ayakkabı haline getirip satıyorlar.
Ederiz ederiz. Evelallah biz hem sayamızı dikeriz hem işimizi yaparız.